Evet arkadaşlar, nüfusla ile ilgili bugün soru çözeceğiz. Şimdi sorumuzda bir tane Türkiye haritası var. Numaralandırılmış yerler var. Önce sorumuza bakalım. Haritada diyor numaralandırılmış taralı alanlardan hangisinde nüfus yoğunluğu daha fazladır diyor. Onun için verilen noktalara bir bakmamız lazım. Bir ile başlayalım. Birin verildiği alan Orta Karadeniz, Sinop ve çevresi, Samsun Sinop çevresi, bu bölgede nüfus yoğunluğu çok fazla değildir. 2 numaralı yere baktığımız zaman bu bölge Çanakkale civarıdır. Bu bölümde nüfus yoğunluğu fazla değildir. 3 numaralı yer Menteşe Dağları bölümü, nüfus yoğunluğu fazla değildir. 4 numaralı yere baktığımız zaman Çukurova. Çukurova bir tarım kentidir. Ayrıca sanayi de kentidir. Özellikle buradaki Çukurova'da delta ovası olduğu için tarım yoğunlaşması fazla olduğundan nüfus yoğunluğu da daha fazladır diyebiliriz. 5 numaralı yer Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan yer, nüfus yoğunluğu bu bölümümüzde azdır. Yani bundan dolayı cevabımız ne olacak arkadaşlar? Çukurova bölgesi olacak 4. İkinci sorumuza geçiyoruz hızlıca. Baktık. Sorumuzda diyor ki Türkiye'de hızlı ve plansız kentleşen yerleşmenin özellikleri arasında yer almaz. Kolay bir soru. MEB yani ÖSYM <coughs> daha öncesinde bu tarz sorular bize sormuştu. Hızlı ve plansız kentleşme yerleşmelerine baktığımız zaman yer almaz diyor. Kent içi trafik sorunları ortaya çıkar. Evet, özellikle bu büyük şehirlerde değil mi arkadaşlar? Çok fazla göç aldığı için korna seslerinden biliyoruz. Altyapı hizmetleri yetersiz kalır. Evet arkadaşlar, nasıl anlıyoruz bunu da altyapı hizmetlerinin yetersiz kaldığını? Özellikle bir yağmur yağdığı zaman evlerin su basması değil mi? Bu tarz olaylar. Gecekondu sayısı artar. Evet, her gelen evini yapar. Bazıları izinli, bazıları izinsiz. Hava kirliliği artar. Çünkü plansız bir şekilde kentleşme olduğu için hava kirliliğini arttırır. Araba sayısının fazla olmasından veyahut da evde kullanılan yakıtlardan. Yeşil alan artar diyor. Tam tersi yeşil alan azalır olacak. Yani kolay bir soruydu. Cevabımız E şıkkı olacak. <coughs> Üçüncü soruya geçtik. Aşağıdakilerden hangisi diyor nüfus yoğunluğunun az olduğu yerlerin özelliklerinden biri olamaz? <coughs> Bir kere E şıkkından gidelim. İklim koşullarının elverişsiz olması. Evet, iklim koşulları bir yerde elverişsizse burada nüfus yoğunluğu kesinlikle azdır. Geniş tarım arazilerine sahip olması. Bir yer geniş tarım arazilerine sahipse nüfus yoğunluğu bence fazla olur. Sizce de fazla olur. Bu dursun.
Önemli ulaşım yollarına uzak olması nüfus yoğunluğunun az olduğunu gösterir. C ile E gitti. Yüzeyinin engebeli olması, yeryüzü şekillerinin engebeli olması, bu da nüfus yoğunluğunu azaltır. Yağışların yetersiz olması nüfus yoğunluğunu azaltır. Ama geniş tarım arazilerinin sahip olması arkadaşlar kesinlikle nüfus yoğunluğunu azaltmaz diyoruz. Yani cevabımız D şıkkı. Hemen gelsin dördüncü soru geldi. Aşağıdaki ovalardan diyor hangisinde nüfusun daha yoğun olduğundan söz edilebilir? Şimdi bazı ovalar vermiş ama iki tane ovamız bizim Delta Ovası. Çukurova ve Çarşamba Ovası, Delta Ovası. Baktık, Çukurova'yı gördük arkadaşlar. En fazla bu ovalarda nüfus yoğunluğundan, nüfusun daha fazla olmasından bahsedeceğimiz yer Çukurova'dır. Geçtik. Az önce sorumuzda da benzeri vardı. Gelsin diğer soru. Geldi. Kolay bir soru. Türkiye nüfusunun özelliklerinden olamaz diyor. Nüfus yoğunluğu kıyılarda daha fazladır. Evet, kesinlikle kıyılarda nüfus yoğunluğumuz daha fazladır. Doğru. Kent nüfusu kır nüfusundan daha fazladır diyor. Kesinlikle doğru arkadaşlar, günümüzde kent nüfusu çok fazla. Sanayileşmiş yöreler göç alır diyor. Evet, doğru arkadaşlar. Sanayileşmiş yörelerimiz göç alır. İnsanlar kırsal alanlardan buralara gelir. Yaşlı nüfus aktif nüfustan fazladır. Bu bir dursun. Bakalım. Doğal şartlar nüfus dağılımı etkilemiştir. Kesinlikle doğru ama yaşlı nüfus aktif nüfustan aktif değildir. Ama ilerleyen yıllarda nüfus politikamız bu şekilde devam ederse yaşlı nüfus aktif nüfusu geçeceği anlayabiliriz. Belki 100 yıl sonra, belki 80 yıl sonra, yani cevabımız Denizli olacak. Son iki soru gelsin ve geldi. Türkiye'de çalışan nüfusun genel nüfusa oranı düşüktür diyor. Çok kolay. Şimdi burada bir yaş sıralaması yapacağız arkadaşlar. 0-14 dediğimiz çocuk. 15-64 ve kim var? Artı 65 yaş uygulaması değil mi? Şu 0-14 çocukla artı 65 yaş bizim bağımlı nüfusumuzu oluşturur. Bunlar çalışmazlar. Yaşlar zaten emekliyse emekli maaşlarını, çocuklar da anne ve babaya bağlıdır. İşte bağımsız nüfus, çalışan nüfus şu 15-64 yaş arasındaki nüfustur. Türkiye'de çalışan nüfusun diyor genel nüfus oranı düşüktür. Bu durum hangisine neden olur? Okur yazar oranının artması alakası yok. Ortalama ömrün uzaması ama çocuklarda var. Ortalama ömrü anlamayız. Geç. Bağımlı nüfus oranının artması. Evet, bu ikisi bağımlı nüfustu. Kesinlikle bu cevabımız C şıkkı, geçtik. Ve son sorumuz geldi. Bir grafik sorusu. Bu grafik sorusunda baktığımız zaman kaçırmayalım arkadaşlar. Nüfusu milyon kişi olarak vermiş. Bakın buna göre hangileri doğrudur diyor. Nüfus artışı yıllar arasında düzenlidir diyor. Bakıyoruz grafikteki şu çizgilerimize. Bak burada düzenli değil.
Nüfus hiç azalmamıştır diyor. Dursun bu. Çünkü Türkiye nüfusunda bizim bilmemiz gereken en önemli detaylardan bir tanesi. Nüfus artışı en fazla 1985-1990 yılları arasında olmuştur. Bakıyoruz. 1985 burada, 1990 burada. Şu aradaki çizgiye baktık ama daha fazla olan alanlarımız var. Yanlış. 2000 yılında nüfus 1970 yılındaki nüfusun iki katıdır diyor. Bakıyoruz. Değil tabii ki. Türkiye ortalama ömür uzamaktadır diyor. Bunu buradan anlayamayız arkadaşlar. Onun için cevabımız bizim nüfusumuz 1927 yılında yapılan ilk nüfus sayımlarında 13 milyondu. Günümüzde 2025 verilerine baktığımız zaman nüfusumuz 86-87 milyon civarında ve sürekli bizim nüfusumuz artmıştır. Hiçbir zaman nüfusumuz azalmamıştır. Unutmayalım, nüfus artış hızı azalmış olabilir. Ama nüfus miktarımız hiçbir şekilde azalmamıştır. İleride ne olur? Tabii ki bunu ileride göreceğiz. İleriki yıllarda 50 yıl sonra, 100 yıl sonra belki nüfusumuzun miktarı azalmış olabilir.